Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir GTA 5 hikaye moduna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir saatlik falan böyle uzun bir video çekeceğim. Bir sürü görev yapacağız. Tüm karakterleri bir videoda kullanacağız. Birkaç gündür full oyun indirilir, nasıl indirilir serisinden videolar çekiyordum. Şimdi bir GTA'ya bir dönelim dedim. Şurada bir görev var. Direkt oraya geçelim isterseniz. Umarım beğenirsiniz siz de bu bölümü. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Evet, görev yerimize geldik. Ne yapıyoruz? Dave'in yanına git. Gidelim bakalım Dave'in yanına. Hey Dave. Dave nasıl okunuyor acaba? Arkadaşlar biraz sessiz olabilirim çünkü birazcık geç çekiyorum. Haberiniz olsun. Neyse geçelim. Yaşlı köpeğe yeni numaralar öğretebilirsin. Haydi Dave'in arabasına git.
Just a puppet. You're the one pulling the string.
Oo, bunun arabası da şekilmiş ha.
Nice car.
Güzel araba. Anlaşılan vergi numarasıyla okuyamadım. Buluşma noktasına git. Arkadaşlar şimdi şey arıyor, Franklin'i arıyoruz. Ortak bir görev yapacağız galiba. Bu bölümde işte 10-15 dakika boyunca Michael'ı, 10-15 dakika boyunca Franklin'i, 10-15 dakika boyunca da Trevor'ın görevlerini falan yapmaya çalışacağım.
Thing we talked about before? Not far from where we met before.
Dediğim gibi biraz uzun olabilir veya yüklemesi biraz sıkıntı. Benim internetim çok iyi değil. O yüzden uzun videoyu yüklemesi bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden yarım saat falan da olabilir video. Tam bilmiyorum şu an videonun başında olduğum için. Bakalım göreceğiz. Belki yarın falan bir daha atabilirim devamını, part 2 gibi.
IAA station.
Yani işte misal 20 dakika, dediğim gibi 20 dakika Franklin, 20 dakika Michael, Trevor falan. Hepsini oynadıktan sonra
You got
hepsini işte ne diyorum ya, ama anladınız siz işte.
good.
Bakalım bu nasıl bir görev. Yaklaştık görev yerine. Aa, Franklin'le Trevor tanışıyor galiba burada. Bakın. Üçü aynı. Aa, ilk defa üçü aynı bir sahnede bakın. Bu kurnaz. Hayır, bu başka bir kurnaz. Tamam mı? Sen değilsin. Hey T. Trevor, sahte politika saçmalıkları yeter artık falan diyor. Adam gidiyor. Vay be, bakın üçü aynı sahnede.
Come on, you better take off.
Hadi gitmelisin gerçekten. Kahretsin, iyiyim. Kaçan top olsun. Vay. Ne? Ben bir şeyler mi hissediyorum? Bir tür asla sahip olamadığım oğlum saçmalığı mı Michael? Hey. Hayır, eğer baban figürü arıyorsan bu şişman yandan iyisini bulabilirsin.
His own kids. Like I said.
Dediğim gibi Franklin dengesiz. Evet ve en iyi arkadaşı.
Exactly.
Aynen.
That's Trevor, my best friend.
Bu Trevor en iyi arkadaşım. Bu Franklin.
Wanted.
Aa, tanıştılar. Neyse ya, geçiyorum. Oha, helikopter süreceğim. Ajans merkezi binasını nasıl kullanıyor? 8. İlk defa kullanıyorum. Uçak sürdüm ama ona biraz farklı ondan. 4'te ne yapıyor? Tamam.
A ile D ile de kontrol ediyorum. Tamam. Tamam, o dönmek içinmiş. Bunlar da eğim kazandırıyor. Tamam, anladım. İlk defa oyunda bu kadar... Oo, güneş fena değil mi? Dur bakayım ben şimdi inişi nasıl yapacağım. Bismillah. Döndüreyim şöyle bir. Bu arada hikaye hani üçü birlikte geçiyor galiba bu görevde.
You fuck around
Ben aşağıdayken bir şey yaparsan bu ipten geri tırmanırım.
and strangle.
Ve bununla seni boğazlarım. Evet, ajans ofisinin penceresini iple sarkıt. Bu ne yapıyor?
Next, I'll have this thing so far up your
Bir dahakine bunu götür. <laughs> O kadar derine sokacağım ki ta falan bir şeyler dedi.
it's in our.
Geçemiyorum bu arada burayı. Franklin yok ama helikopterde de yoktu. O en son birlikteydik ama o başka bir yere gitti galiba. O dövecek kadına bak lan. Ellerini kırıyor adamın.
You think you're impenetrable?
Ulaşılmaz olduğunu mu sanıyorsun?
See how you feel with this is 18 inches.
Dövecekler.
Bye. Get the lube.
Camdan içeri atlamak için. Uf.
Fuck is this? Terminate him!
Öldürün onu. Bu sorunu hemen halledin. Evet, biraz yardıma Franklin'e geçiş yap. Aa, Franklin burada işe şey yapıyor galiba. Devreye giriyor. Franklin nerede? Oo, sniper. Vuracağım mı hepsini? Şu kelden başlıyorum. Lan vuramadım bunu. Bana ateş etmeyin. Bunu da vurdum. Bunu da vurdum. Tamam, bunu vuruyor muyum acaba? O da temiz. Bu kabul edilemez. Michael'a geçmem gerekiyormuş. Tamam, geçtim. Ne yapacağım? Tamam, tekrar mı Franklin'e geçmem gerekiyor? Ne yapacağım abi? Tamam, ben herkesi vuruyorum. İşte bu, çıkar biz buradan. Anlaşıldı. Şimdi de Trevor'a mı geçiyorum? Yok, geçmedim. Oo, helikopterler geliyor. Abi kaçırıyorum. Tamam, helikopterin biri gitti. Diğerleri nerede? Tara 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 tara. Ha, yavaşlatmak için. Yavaşlatmaya gerek yok ya. Aa, öldü.
Tamam. Ölmemiş ama daha. Tarata. Oha, füze sallıyor. Biri daha öldü. Tamam, bu helikopter patladı. Diğeri de var. Şu... Hadi dostum patla artık. Ha, o da gitti, tamam. Etraf temiz. Bizi araziye indir. Dur Michael'a geçeyim hemen. Trevor'a geçeyim hemen. Anlaşıldı komutanım. Hay, haritada işaretli. İkide bir şeyi açıp duruyorum ya.
Who are you people?
Siz de kimsiniz? Bunun bir önemi yok.
They were government. I do home theater. I'm not a...
Kim olduğun umurumda değil. O zaman neden bana bunu yapıyorsunuz? Hey, sıkı tutun. Büroya çalışan arkadaşlarım var. Onlara her şeyi açıklarsın.
You saved me.
Beni kurtardın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Thank you.
Lafı bile olmaz. Büro, FBI, FIB işte her şeyi halledecek değil mi? Eminim, meraklanma, seni korurlar. Dur, nereye indireceğim? İniş yapamadım bir türlü. Tamam, hadi gidelim. Neredeyiz? Hey, iyi davranın ona. Teşekkürler. Ah adamım, beni kurtardın. Hey, hayır hayır hayır, hey, hayır. Hey, iyi davranın dedim. Oh, hadi ama adam bir nefes alsın. Neyse, geçtim. Tamam, görevi geçtik mi? Geçmedim mi? Ne yapacağız şimdi? Ara sahneleri bundan sonra geçmeyeceğim ya. Zaten bir arkadaş da yazmış yoruma. Neyse, şu arabaya atlıyorum. Aa, geçtim galiba. Tamamdır. Steve diye birisi açıldı. Tamam, Michael oynadık. Gerçi hepsini beraber oynamış olduk ama yine de bir geçiş yapalım. Devam diyeyim şu şekilde. Franklin'e geçelim bu sefer. O en son binanın üstündeydi acaba. Şimdi an ne yapıyor? Adamım fena sarhoş ama karesini fazla rol alıyorum mu ne, o tarz bir şey dedi. Bir de bunun görevini yapalım şöyle. Ne var? Şu Lester'a gidelim mi? Lester mıydı bu? Gidiyorum. Motoru da fena bunun he. Neyse, hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Hem Trevor'dan mesaj geldi. Kaldır kıçını bir ve bir atış poligonuna git diyor. Neyse, atış poligonuna gidelim o zaman. Atış poligonu aynen. Geride kalmış. Galiba görev yapmak için ona gerekiyor. Neyse, Lester'ı sonra da yaparız ya. Önce bir atış poligonuna gidelim bakalım. Zaten yakın hemen şurası. Atışımızı güzelleştireceğiz galiba. Geliştireceğiz daha doğrusu. Güzelleştirmek ne? Burası direkt silahçı değil mi? Atla bakalım.
I was wondering if you'd be
Ne zaman geri geleceğin silah almayacağım. Bu tarafta olması lazım.
or
Atış poligonu burada.
movie or a music video or something. What are you talking about?
Sen neden bahsediyorsun falan orada konuşuyor.
P2 Jackson.
14 dolar. Tamam hadi veriyorum 14 doları.
Whoa, go!
Nereden giriş yapıyorum? Silahçı atış poligonuna hoş geldin. Bu ay öğretici tuşuna kullanarak geçebilirsin. Tamam. Ne yapıyorum şimdi? Tabancalar, otomatik silahlar, taarruz. Ha, birini seçmem gerekiyor galiba. Tamam seç şunu. Direkt tabancalardan başlayalım. Ya salla geç. Seç. Ha, şey gelecek galiba. Eğimim yok ha. 100, 100, 100. Eğimim bakalım ne kadar iyi. Şu an hepsini vurdum. Aa, vuramadım birini. Bu biraz konsantre olayım arkadaşlar. Tabanca meydan okuma 1. Tamam geçmişim. Şimdi ne yapacağım? Tamam askeri tabancaya geçeyim o zaman. Veya otomatiğe deneyeyim mi? MP5 diyor. Tamam hadi MP5 deneyeyim. Bakalım ne yapacağız. Bunda ne kadar iyiyim. Mermi değiştir çabuk çabuk. Hangisi? Çıkmak için çıkmayacağım abi, niye çıkayım? Ha, bunda silaha göre daha kötüyüm galiba. Abi süre bitiyor, süreliymiş. 7-6. O bayağı kötü yaptım bu arada. Bayağı bayağı kötü yaptım. Neyse geçmişim onu da iyi. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Bir de başka bir şey yapalım. Taarruz tüfekleri diyor. Colt M4A1. AK daha çok seker ya. Colt şeyle yapalım. Bakalım buna ne yapacağız? Bunlar ne kadar iyi. Oo bu uzak. Abi bayağı kötüyüm. Lan mermi bitip durmasa tam konsantre oluyor. Aa bitti. Neyse bunu da geçtim. Oy kolay herhalde. Ne yapmam gerekiyor? Skor altın alamadım ha. Silver, bronze bir de gold var. Neyse sıkıntı yok ya. Bir de pompalı deneyelim hadi. Neyse. Bizim için gelişsin de yeter. Görevlerde zorluk çekiyor sonra. Hadi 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 hadi.
Hadi ya, süre bitti. 5, 4. Ben bunu da geçtim. Bunu da kaç yaptım? Altın mı? Yok, altın alamadım yine. Ya ama neyse, son bir tane daha bir şey yapalım mı? Ağır makineli tüfek. Bunu da yapalım. Ondan sonra geçelim. Bu sefer altın yapmaya çalışacağım. Biraz fazla sallıyorum ama. Bu kadar mı? Bayağı kötüyüm biliyorum. Ah be abi, 100 mermilik mermi silahta bile bir mermi bitiyor. İlk defa yapıyorum arkadaşlar, o yüzden de biraz kötüyüm. Hadi gel. Süre bitti. Bundan kaç yaptım? Skor 4700. Oha, bunu daha da kötü yaptım. Neyse, çıkıyorum artık, yeter. Nereden çıkıyorduk? Bak silah yeteneği geçmiş. 40'a geçmişiz. Neyse, ben bunu video dışı yaparım şimdi, sıkıcı olmasın. Poligondan çıkmak istiyor musun? Evet. 14 dolarmış. Neyse. Bunun silahı vardı değil mi? Burada çıkaramıyorum silahları.
Your life.
Hadi kolay gelsin emmi. Silah almayacağım kardeşim, ikide bir önerme ya. Sen de benden para koparmak için var ya. Şimdi gidebiliriz bence. Hangisine gidelim? Şu Lester'a gidelim mi? Veya dur, bu sefer azıcık Michael'da oynadık, Trevor'da oynayalım. Çünkü dediğim gibi internetimin hızı az olduğu için, düşük olduğu için video uzun olunca atması bayağı bir sürüyor. Şimdi bunun görevini yapalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim bakalım. Bir tane görev yapacağım. Daha ki oha. <laughs> Bekle bir dakika.
Stay right there.
Lütfen yanlış görmüş olayım. Oğlum şaka mı? Kamera nasıl açılıyordu? Neyse ya, geçiyorum. Tövbe tövbe, psikopat. Neyse. Nereden çıkıyorduk lan? Bunun evini bilmiyorum ben. Ha, şuradan. Çık bakalım. Direkt atlasam nasıl olur şuradan? Atlayamıyorum. Bunun arabası vardı değil mi? Aynen. Güzel bir araba getirmişim ben buraya. Şöyle haritaya bakalım. Franklin diyor. Franklin yanına gideyim galiba. Öyle bir görev var. Ortak bir görevleri var galiba. Biri arıyor.
Who the fuck is this? The guy keeping you out of the gas chamber. Townley's on his way.
Burayı geçmeyeceğim arkadaşlar.
We need to talk face to face.
Alt tarafa okuyun. Belki bir görev mörev olur.
Warehouse, off Dutch Lane in Vanny.
Sonra ne olduğunu anlamıyoruz görevin.
Oh, we can do more than talk, my friend.
Gerçi çoğunu anlamadık ama. Ambara git diyor. Hayda. Neyse gidelim bakalım. Aynı yerde mi ambar? Ya değilmiş. Dur, Franklin'den işaretimizi kaldıralım bari de. Dur lan, ne oluyor?
Ha tamam. Dur şeye geçmem gerekiyor. Michael'a onu gösteriyor çünkü sağ altta. Bu da o gidecek galiba. Beraber ortak bir görev olabilir. Bu da hangi BMW değil mi? Hala bunda galiba.
Gotta quit that shit.
Aa bakın. Gelmiş Trevor.
Look at me. Boom. Best
Hayatımın en iyi formundayım ve seni hala devirebilirim tatlı kız. Çünkü dengesiz tipin iyi bir durumda değil falan diyor. Ne yapıyoruz şimdi? Aynen. Beraber bir görev daha. Ha değilmiş. Şu dahaki adam. Arabanın sahibi. Eve git. Bizim kendi evimiz mi? Git geldik eve.
This is bullshit.
<laughs> Aha düzeldi. Aha düzelmemiş pardon. Neyse geçtim. Hedefi bulmak için Bay K'ye işkence uygula. Ne yapacağız şimdi? Oo işkence.
I hope you've been flossing.
Dişlerini mi çekeceğim? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım? Anlamadım. Bir diş tuttum. Ne yapacağım abi? Sökmek için fareyi saat yönünde çevir. Aa çeviriyorum şu an. Aa, dişini söktüm adamın. Psikopat ya bu, tamamen psikopat. Bir adamı konuşturmanın en iyi yolu ondan bu yeteneği alarak başlar. Oh çok acıtıyor. Bir zahmet acısın, dişini çıkardık. Tahir Raven'ı sor. Neyse ya direkt geçiyorum arkadaşlar. Buralar sarmıyor beni. Sen sürünüyorsun. Ha, araba geri düzeldi bakın. Neyse bu sefer düzgün süreceğim. Oğlum kaç saat işkence yaptık lan, sabah olmuş. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni baş gaza baş gaza. <laughs> Neyse oradayken görüşürüz. Geldik.
High security and not.
Yeni bir görev. Ne yapacağız şimdi? Oo sniper'la adam vuracağız galiba. Tamamdır.
Find out who we're looking for.
Üf silaha bak. Neyse geçiyorum. İşkenceye aleti seçmek için. Hadi birazcık elektrik vereyim. Konuştur onu Bay Phillips. Beni öldüreceksin. Elektriği veriyorum. Tamam oğlum hadi lan öleceksin. Pantolonun çavuşa bak. Pantolonundaki çavuşa bak. <laughs> Hey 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 şimdi ha. Bunu konuşturmaya çalışıyoruz. Hedefi bul.
Abi hangisi ki hedef? Canlı yayındayız. Orada Azeri falan bir şey diyor. Azerbaycanlı.
Might be an asshole for all I know.
Tipleri nasıl?
What's one look like?
Dur bakayım, öğrenmem gerekiyor. Doğulu görünüyorlar. Şu olması lazım.
You got the follow the shot, thing.
Şahin düşmesine bu şehrin doğulu. Şu ya. Vuruyorum.
Stand out.
Allah kahretmesin.
Why you...
İndirdim.
That was the guy.
Adamım o bence. İçime doğdu. Öğreniriz şimdi.
Check out.
Well,
Şimdi biz onu indirdik. İş tamamlandı.
it's done.
Uhu, iş tamamdır. Aa bildim bak. Onca kişinin arasından Keho'yu bildim. Ne yapacağım şimdi? Havalimanına git. Yanımda kim var? Şu kel daha ilk işkence yaptığımız adam var. Trevor'ın arabada manyak bir şey ya.
How's your mouth?
Hey, ağzın nasıl? Ağrıyor. Dişini çıkardık, bir zahmet ağrısın.
Are you gonna hold it together?
Yürüyün abicim, yürüyün yürüyün yürüyün. Eve girmek istiyorum. Ama daha yeni nasıl bildim sniper'la onca kişinin arasından. İlkini kaçırdım ya bir de. Kolsuzum ya. GTA'da da kolsuz olmazsın değil mi? <laughs> Şey diyecektim neydi ama sonuçta adamın hangisi olduğunu buldum.
That's over now. You're off
Tekte buldum yani daha doğrusu. Ceketi güzelmiş Trevor'ın. Lan lan lan.
Taking you to the airport.
Tıra çarptık, iyi mi?
You're gonna get on a plane.
Neyse.
You're flying a long way from this country and departures.
Oraya girince görüşürüz arkadaşlar.
No one
Evet, geldik bakalım havalimanına. Şöyle yanaşalım, sarı işarete gelelim. Los Santos Air. Geçeyim mi ara sahneyi? Hadi geçtim. Aa, bu görev de tamamlandı. Dur Franklin'e bir iş yapalım ya. Abi Franklin'e hiç geçemedim. Devam da abi şöyle. Franklin'de hiç oynayamadım. Çok az bir sniper oynadım, tamam. Bir tane görev istiyorum sadece. O Lister'da bir tane daha hani gidemediydik, ona gidelim Lister'ın yanına. Ha bu arada arkadaşlar bunun arabasına şöyle modifiye yaptım gördüğünüz gibi. Beyazdı hatırlarsanız, bir bastım falan, böyle azıcık bir karbon detaylar falan ekledim. Bence güzel oldu. Jantı falan değiştirdim. Michael'a bir tane araba alacağız arkadaşlar bu arada. O arabayı da böyle modifiye falan yapacağım bir diğer bölümde. Haberiniz olsun. Bunun arabası sizce nasıl olmuş siz bakın. Şöyle bir şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten çok bir modifiye seçeneği yok daha başlarda olduğumuz için. Dur çarpmayayım abi, o kadar modifiye yaptım, güzelleştirdim. Yeni yeni şey yapmadım bu arada, neydi? Yeni modifiye etmedim. Kaç işte en son oynadığımda modifiye ettim. Onda da videosunu çektiğim zamandı. Yani 4-5 gün önce falan herhalde. Ondan başka oynamadım zaten oyunu. Abi kontrol edilmiyor arabaya. Veya ben çok kötü sürüyorum, bilmiyorum. Bakın arkasına rüzgarlık falan ekledim. Bence güzel oldu yani. İdare ederlik. İdare eder. Eder yani. Ne diyorum ya.
Hızını falan da güçlendirdim. Turbo vesaire falan taktım hepsini. Yapılabilecek en iyi şeyleri yaptım. Hızlanıyor. Hızlanması falan güzelleşti arabanın. Freni vesaire onları da yaptım. Bakın frene bastığımda direkt durmuyor. <laughs> Duruyor diyecektim. Durmuyor abi. Kapışalım mı? Araba güzel ya bence. İlk verdiği araba bir de. Ama ileride buna daha güzel hızlı arabalar alabiliriz. Buna değil tüm karakterlere. Trevor'a da böyle psikopat bir araba yapabiliriz. Bakın şu sağımdaki araba var ya, çok dehşet şey yapıyor, yanlıyor. Şu. Eğer oynuyorsanız bunu alın. Aynen aşık olursunuz arabaya. Bildiğimiz drift falan yapıyor. Bununla süremiyorsunuz o kadar bunu. Sahile geldik. Oo, güm. Gitti ön tarafı. Biri dövüşmek istiyor benimle herhalde. Ya yürü git, seninle mi uğraşacağım? Ne var lan, geldim. Gel. Gel gel gel. Hoppa. <laughs> Adama şey gibi atladım. Neyse ya. Aklıma gelmedi. Adamı ezdim geçtim lan. Hem atar gider yapıyorsun hem de tek yiyorsun. Oo. Aa, acaba spor yapılabiliyor mu? Merak ettim. Bir dakika, o görev yapacağım bu arada. Nasıl yapılıyor abi? Çekilsene bir de ben yapayım. Nereye basıyoruz? Aa, dövecek beni. Lan yürü git. Ben sadece bir tur yapayım dedim. 2 saattir yapıyorum. Bodycisin şimdi. Daha, oğlum dövmeyin bak şimdi. Kariyerim biter bak. Lan yürü git. <laughs> Bu da şeye döndü. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Gel buradayım. Gel gel. Kime atar gider yapıyorsun lan sen? Hayırdır lan, hayırdır lan. Sen bodyciysen ben de eski neyse. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aa, sürüklerim bak seni. Hadi işine bak ya. Seninle mi uğraşacağım? Çekilin lan siz de, görevimi bir yapamadım ha. Neyse. Aa polis ya abi, polisle kim uğraşacak şimdi? Neyse çekilin lan, orada görevim var benim. Kafeye geldik. Polisler umarım gitmiştir. Ne yapacağım şimdi? Ha, Lister. Geçtim tekrardan. Ne yapıyorum? Otele git. Benim araba nerede? Otele gidelim. Ara sahneleri geçeyim mi geçmeyeyim mi? Abi ben sıkılıyorum ara sahnelerde ya. O yüzden geçiyorum. Bir arkadaş yazmış aslında geçme ara sahneleri anlamıyoruz bir şey tarzında. Ama ne bileyim, o zaman hem video çok uzun olur. Hem bir şey yapmayız yani video içinde. Hem de hani biraz daha hızlı bitirmek istiyorum oyunu. Çünkü ne bileyim, her neyse ya. Belki bazılarını geçerim, bazılarını geçmem. Oo, kan efekti oldu lan. Çok güzel değil mi?
Otele gidelim neyse. Bunun görevini yapalım, zaten bayağı oldu galiba. Tam bilmiyorum da 40 dakika falan olmuştur. Bir saate yaklaşmıştır yani. Otelimize geldik. Şuradan şöyle yapsam nasıl olur? Ne yapacağım? Ha, otoparka girmem gerekiyor. Lan helikopter geçiyor herhalde. Gölgesini gördünüz mü? Şuraya park edecekmişim. Üf, arabam fena ya. Bir sıfır çizmeyi deneyeyim mi? Neyse uğraşmayacağım. Görev yapayım yeter. Lan engelli yeri buraya koyma. Adamı otelden almak için korumalar geldi. Birazdan çıkması bekleniyor. Neyse hadi burayı geçmeyelim misal. Saldırıyı çabuk planla ve otel girişini iyi gören bir yerden gözetle. Ne yapacağım abi? Hedefi öldür. What? Sniper'ım nerede? Hangisi hedef? Hangisi hedef acaba bilmiyorum ki. Ha, işaret falan da yok. Galiba gelecek. Bekleyeyim biraz. Çıkış süre falan yanıyor da başka adam yok ki abi. Burada bir yerde falan diyeceğim, yok. Vuruyorum şundan birini. Geçmiş olsun. Gel babana gel. Tıkşu. Ha siktir. Abi ne diyor? Ya bence de yani Franklin'in kimliği ortaya çıktı. Nasıl çıktı oğlum? Neyse tekrar deneyeyim de kimi vuracağımı bilmiyorum. Diğerini deneyeyim bu sefer de. Hedef yok ki ortada abi. Öyle değil mi? Hangisini vuracağım? Şu mu hedef? Bak şu kenardan kessem. Şu olabilir mi hedef? Ama bu manken gibi biri, ne alaka? Yok abi bu değildir. Şunlardan biri. Bir de diğerini vuruyorum. Bu zaten diğeri. Vuruyorum şunu, hazır mısınız? Hangisine vurayım ya? Abi kararsız kaldım. Bak şurada da adamlar var. Hangisi bilmiyorum. Bir de şunu deneyeyim. Tamam onu da vurdum. Abi ne yapacağım, ne yapacağım? Franklin kimliği ortaya çıktı. Abi ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Bekleyeyim bir de bakalım. Belki adam falan gelir. O görevi bilmiyorum. Hedefi öldür diyor. Yani hedef diye bir şey yok ki ortada. Hangisi hedef? Çıkış 1 diyor. Ha, adamın çıkmasını mı bekleyeceğim? Böyle bir sahneyse eğer çok yanlış. Yani saçma olur. Bir dakika boyunca boş boş buraya mı bakacağım? Şu olabilir mi? Ama değildir. Neyse bekliyorum abi. Arabanın içinde de kimse yok bu arada. Belki bunlar korumasıdır. Adam falan otelden çıkacaktır. O adamı vuracağız herhalde. Bakayım adam falan ama gözükmüyor abi, ne yapayım. Neyse bekliyorum ben.
Aa, araba geldi bir tane. Bu mu acaba? Bu olma ihtimali yüzde kaç? Herkes beni buraya boşaltıyorsunuz falan diyor. Bu olabilir mi peki? Vuruyorum. Hangisidir sizce? Şu bence. Vuruyorum abi. Vurdum. Kaç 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 kaç. Aa, galiba doğru adam. Abi geçemiyorum görevi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bu görevi geçiyorum ya. Ne yapacağımı bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer merak ediyorsanız ben söylerim geçtiğimde diğer bölümde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dediğim gibi bir sonraki videoda gösteririm ne olduğunu merak eden olursa.